Kombin rahatlığından vazgeçemeyen hanımların tercihi olacak muhteşem üçlü bir takımla karşınızdayım. Ürünümüz içli sıfır kolludur. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kumaşımız harika, esnek bir dokuya sahiptir. Renklerin güzelliği muhteşem. Üzerinde görmüş olduğunuz renk kahverengi, zümrüt yeşili, antrasit, lacivert, haki ve siyah olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.